Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Romanya'daki kiralık ev fiyatlarını işleyeceğiz. Romanya'ya gelmek isteyenler, Romanya'daki yaşamı merak edenler, Romanya'da iş görüşmesi yapanlar, Romanya'daki yaşam maliyetlerini bilmek isteyen arkadaşlar için çok faydalı ve verimli bir video olacağına inanıyorum. Lafı çok uzatmadan hemen sizlere nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Öncelikle tercih ettiğiniz, kullanmak istediğiniz arama motoruna Ordu, Lüleburgaz ve X yazıyorsunuz arkadaşlar. Enter'a basıyorsunuz. Karşınıza doğrudan O L X nokta ro çıkıyor. Ro uzantılı bir bağlantı Romanya'daki kiralık fiyatlarını gösterecek sizlere. O L X Cumpara și Vinde seçeneğine hemen tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir site açılıyor. Şöyle biraz aşağı indiriyoruz reklamları saklamak için. Bakın burada Imobiliare diyor. Buraya tıklıyoruz. Hemen altta yeni seçenekler açılıyor. Çok kısa bahsetmek istiyorum. Apartamente Garsoniere de Vanzare satılık apartman dairesi demek. Apartamente Închiriat kiralık apartman dairesi demek. Casa de Vanzare satılık müstakil ev demek. Casa de Închiriat kiralık müstakil ev demek. Bizim ilgi alanımıza Apartamente Garsoniere de Închiriat giriyor. Yani kiralık apartman dairesi giriyor. Hemen buna tıklıyoruz. Karşımıza yine yeni bir sayfa açılıyor. Hemen reklamları aşağı indiriyoruz. Şöyle biraz yukarı alıyoruz sayfayı. Öncelikle yapmanız gereken şuradaki lokasyon işaretinden ev fiyatlarına bakmak istediğiniz bölgeyi seçmek. Bilmeyenler için söylüyorum. Romanya eyaletlerden oluşur. O yüzden doğrudan şehri arattığınızda bulamayabilirsiniz. Önce eyalete tıklayıp ardından şehri seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben size bugünkü tanıtımı kendi bildiğim, kendi yaşadığım olan şehirden yapacağım. Piteşti şehri Argeş eyaletine bağlıdır. Hemen buradan Argeş'i seçiyorum. Şuradan aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Piteşti'yi buradan seçiyoruz. Bakın Piteşti Argeş diye seçtik. Şurada sıfır kilometre yazıyor. Bu arama çapını büyütüyorsunuz. Talep edenler yapabilir. Ben sıfır bırakıyorum. Burayı bir önceki aşamada seçtik. Kategori kısmı kiralık apartman dairesi. Hemen buradaki kısma oda sayısı seçimini yapacağız. Bakın altı bin sekiz yüz altmış tane bir odalı ev varmış. on beş bin beş yüz altmış iki tane iki odalı ev varmış. Buradaki oda anlayışı Türkiye'dekinden biraz farklı. Örneğin Türkiye'de iki artı bir dediğimiz bir eve burada üç oda diyorlar. Yani iki artı bir şeklinde değil üç oda şeklinde bakılıyor. Salonda bir oda olarak görülüyor ve ayrılmıyor. Şimdi en popüler olan iki odalı daireyi ben buradan seçiyorum. Siz talep ederseniz bir odalı, üç odalı, dört odalı seçebilirsiniz. iki odalıyı seçtim.
Şu kısmı Vezi Toate olarak bırakıyorum. Preț kısmına fiyat aralığımı giriyorum. elli, yüz, iki yüz, beş yüz. Hemen şurada bakın Euro ve Lei diyor. Buradan da para birimini seçip ben Euro'da kalması taraftarıyım. Buradan elli Euro ile örnek veriyorum. iki yüz, şöyle hemen iki yüz Euro arası dediniz. Aşağıdaki evlerin hepsi bu fiyatlarda olacaktır. Ben bunu ikisini de silme taraftarıyım ki bütün evleri görelim. Şimdi bunu sildik. Burada da metrekare bilgisi geliyor arkadaşlar. Romanya'daki evler genelde yirmi beş metre, otuz beş metrekare ve kırk beş metrekare civarlarında. Çok popüler, çok yaygın. Evler küçük. Şimdi burada evin yapım yılını seçiyorsunuz. Etaj kısmı da bulunduğu kat demek arkadaşlar. Boş bırakıyorum ki bütün seçenekleri görebileyim. Burada aşağı indik. Hemen Sorteda Dupa kısmı var. Bu sıralama kriteri. Leftine ucuzdan pahalıya, Scumpe pahalıdan ucuza, Oferte pentru tine de e, talep ettiğin gibi sırala diyorsun. Yani reklamaya göre ya da işte kendi önerisine göre bunu sıralıyor. Para birimini zaten çoktan seçmiştik. Hemen buradan aşağı iniyoruz. Bakın evleri zaten sıralamış. Evin resmi, açıklaması, ismi, aylık kiralama bedeli burada yazıyor. Şu ortasında reklam bulunan Storiero ya da işte Blitz, King. Bakın aşağı inelim hemen. Şöyle Project Center, King gibi gibi şeyler yazıyorsa bilin ki bu evler emlakçılardan kiralıktır. Emlakçılardan kiralık olduğunda da komisyon ödüyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Şimdi hemen şöyle bir iki yüz kırk altı euro demiş. Hemen şöyle bir eve girelim. Bakın gayet eski. Hemen şu aşağı inip yapım yılını görebiliyor muyuz? Belirtmişlerse görürüz. Belirtmemişler. Yukarı çıktım tekrar. Şöyle yana tıklayarak evin içini görüyorsunuz. Romanya'daki evlerin yüzde doksanı eşyalı şekilde kiralık ya da satılık oluyor. Boş ev bulmak çok zor arkadaşlar. Bunu peşin peşin bildireyim. Bu evde bayağı eski bir ev. Gördüğünüz gibi şöyle ortasına tıklayıp resmi büyütebiliyorsunuz. Büyük resimlerde bakabiliyorsunuz. Bu yine eşyalı kiralık bir ev. İki odalı demiş, apartman dairesi demiş, Gavana'da demiş. bin iki yüz lira kira bedeli var. Şimdi burada bakın ajans kiralıyor. Daniel diye bir arkadaş ilgileniyor. Aşağıya da muhtemelen numarasını bırakmıştır. Evin temel bilgileri hemen burada yer alıyor. kırk sekiz metrekare, iki odalı, altıncı katta. Balkonu var. Burada da bakın emlakçı numarasını bırakmış.
Şimdi emlakçıdan ev kiralamak ne demek? Bakın bu arkadaş şimdi gelecek. Siz bu adamı arayacaksınız, randevu isteyeceksiniz. Size bir randevu saati verecek, evi görmeye gideceksiniz. Şimdi emlakçı geldi, bu evi gördünüz. İçeri girdiniz, beğendiniz, fiyatta bin iki yüz lira anlaştınız. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, bu eve girerken bin iki yüz lira giriş bedeli vereceksiniz. O ay oturacağınız kirayı vereceksiniz. bin iki yüz lira depozito bırakacaksınız. Bu ev sahibinin güvencesidir. Eve zarar vermezseniz çıkarken geri alırsınız. Hemen aşağıda da bakın, komisyoncu arkadaş çok iyi bir şekilde Romence bildirmiş şuradan. Commission acentiye yüzde elli demiş. Şimdi bu ne demek oluyor? bin iki yüz liraya kiraladığınız bu evin yüzde ellisi kadar, yani altı yüz lirayı kadar da bu komisyoncu arkadaşa size bu evi gösterdiği için, bu evi kiralamakta aracı olduğu için ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu parayı ödediğiniz andan itibaren bu para yanıyor. Yani evden üç gün sonra çıksanız da bu parayı geri alamazsınız. O yüzden öncelikle evi sakin bir şekilde seçip güzel bir şekilde karar verip işlemlerinizi bu şekilde devam etmenizi tavsiye ederim. Şöyle aşağı indiğimizde diğer bilgileri görebiliyoruz. Bakın doksan iki yılında yapılmış bu ev. Şurada harita yazıyor. Şu bulunduğu bölge. Burada bu ev. Geri geldiğimizde yine aynı şekilde bakın bir sürü ev var burada. Buradan hangisini isterseniz, hangisini beğenirseniz girip o evle alakalı özelliklere bakıp kararınızı verebilirsiniz. Evler genel olarak Romanya'da pahalıdır. Ucuz diyen yalan söyler. Ucuz evlerin genelde kondisyonu da düşük oluyor arkadaşlar. Romanya'da ev kiralamak, ev satın almak, ev kiralarına, ev fiyatlarına bakmak bu kadar basit arkadaşlar. Buradan geri kalan işlemleri yaparak müstakil evde bakabilirsiniz. Satılık ya da kiralık. Satılık dairede bakabilirsiniz. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Bütün bilgi burada. Video umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.